Öldürün lan beni, öldürün!
Öldürek mi lan Şahin bunları? Atayım bir tane kafasına yavşan.
Abi ben lafın gelişi söyledim.
Gençler memleket nere?
İstanbul ağam.
İstanbul.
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 Ne güzel, ne güzel.
Siz nerelisiniz ağam?
Antalya Kaş canım.
Allah'ın emridir ölüm.
Efendim devam lütfen. Lütfen.
Öldürürüm, anlatabildim mi? Elimde imkan olsa ben buradaki insanları Allah rızası için yaşatmam. Var imkan var, Kalaşnikov var. Atın herkese, kimse pisliğe bulaşmasın.
Gelsin paralar. Gelsin paralar.
Bol şans koçum.
Eyvallah abi.
Yaşlandın. Çöktün. Çöktün.
Pas vermesi gerektiği yerde pas veriyor. Şut atması gerektiği yerde şut atıyor. Çevre kontrolü inanılmaz. Pas
Senin iflah olma şansın sıfır. Senin düzelme şansın sıfır. Biz de bu belayı çekmek zorundayız zannediyorsun değil mi?
Devlet bürokrasisinin baş pezevengi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kadrolu baş pezevengi.
Kanka delikanlı gibi söyle. Eğer 10 bin dolar verseler götünü verir misin? 10 bin dolar mı? <laughs> Manyak mısın oğlum? Tabii ki veririm ya. 10 bin dolara veremez mi ya? <laughs>